Ne ne ne. Güle güle.
Tebrikler. Tebrikler dedim.
Ne oluyor orada? Çekil, boşalt, boşalt hemen ambulansları.
Dur, ne yapıyorsun? Bırak şunu.
Açıl.
Bırak.
Aa, ne yapıyorsun?
Ne olur?
Ambulans çağır çabuk.
Ne oluyor?
Çabuk.
Bırak.
Bakmayın hadi.
Of! Of! Oh! Başım çatlıyor.
İki tane çağırın.
Oh! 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 Oh!
Ağrın devam ediyor mu?
Sen gerizekalı mısın? Benim burada başım çatlıyor, sen bana başın ağrıyor mu diye soruyorsun.
Naci.
Nesin sen? Stajyer falan mı? 23 Nisan haftasında mı doktor yaptılar seni?
Ben çok özür dilerim.
Yok, sorun değil.
Oh.
Naci, okulda falan konsantre olmakta sorun yaşıyor musun?
Kızların odasına kamera yerleştirip izleme hayalim dışında mı? Okulda sıkıntı yok. Oh, başım ağrıyor.
Bakın bazı parazitler öfkeye yol açabilir.
Başım ağrıyor.
Ağrı da yapabilir. Oğlunuz çok fazla sushi yer mi?
Oh.
Sushi mi?
Evet.
Oh.
Yani son 6 aya kadar hiç et yemezdi. Vejetaryandı.
Vejeteryan.
<laughs>
Peki beslenme alışkanlıklarını değiştirdikten sonra davranışlarında, hal ve hareketlerinde, konuşmalarında bir değişiklik oldu mu?
Başım ağrıyor.
Hayır olmadı. Ama ergenliğe girdiğinden beri böyle. Yani ne kadar kızsam da cezalandırsam da değişmiyor. Ne söylemek istiyorsa söylüyor.
Anladım. İyi misin Naci?
Haydi hep birlikte Naci'nin zavallı annesi için ağlayalım. Naci'nin zavallı annesi. Üzülme. Başka aptalca sorun kaldı mı? Oo, başım.
Yok, kalmadı.
Başım ağrıyor.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Adama bak ya. Başın ağrıyor mu diyor ya.
Naci.
İpek Hanım bakın bu çocuk çekilecek dert değil. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Bekleyeceğiz, sabret.
Ya ne sabret ne sabret. Adam soru sorup gidiyor.
Ya anlamak için soruyor çocuk.
Sushi dedi ya, sushi dedi. Oh. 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 Kafamı duvarlara vuracağım.
Ben aslında bu kalanları düşünüyorum biliyor musun? Emre ile Zeynep'i. Onların da kafası karışmıştır.
Allah Allah amcacığım bırak. Genç insanlar hallederler, yolda toplarlar. Terapiye yollarız. Hı?
Ya doktor, iyi kötü bir aile gibiydiniz. Yapma şimdi. Bir çocuk gitti, diğer ikisi evde kaldı. Bari onlarla konuş ya.
Emre'yi İpek'e veririm. Zeynep bende kalır. Anlaşmalı ayrılık. Hı? Kolay bu işler artık. Nafaka işini de diyorum ki şu eski yengelerden birinin avukatının numarasını verirsen öyle hallederiz, sırtım yere gelmez.
Ya Mehmet Ali konuşmuyor muyuz? İpek nereden çıktı şimdi?
Birazdan konu bağlanacak İpek'e. He? Son, iki, üç, dört. Girizgah yapayım dedim doktor.
Şu çocuktan bizi kurtar.
Hangi çocuktan?
Ateş'in yeni hastası. Herkesi çıldırttı. Hastaneye gelir gelmez insanların burnundan getirdi.
Oh olsun. Güçlü karakter doktor. Güçlü karakter bak. Şimdiden namı almış yürümüş.
Bu hastanede bir tane yeter Ateş. İkinciye gerek yok.
Güçlü karakter.
Evet.
Acep gidip görsem mi şu çocuğu? Azıcık merak ettim doktor.
Bu çocuktan nefret ediyorum.
Vallahi ben çok sevdim bu çocuğu.
Onu daha tanımıyorsunuz. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz hocam.
Niye sen nefret ediyorsun işte? Daha ne bilmeme gerek var ki? Bence sıra dışı bir çocuk. Nedir? Normalde kaybedince kavga edersin. Bu çocuk kazanınca kavga etmiş. Harika. Yaratıcı bir zeka bence.
Ağrı sadece başında değil.
Bakın bu bahsettiğimiz velet bu dönem boyunca 17 tane kavgaya karışmış. Vücudunun çeşitli yerlerinde şişlik ve morluklar var. Ağrı tabii ki sadece başında olmayacak.
Bu kavgalardan birinde beyin travması geçirmiş olamaz mı?
MR temiz. Bu tür davranış bozukluklarına yol açabilecek frontal lob tümörü de yok. Ayrıca toksikolojide uyuşturucuya rastlamadık.
Şimdi Naci diğer çocuğa saldırırken gözü dönmüş. Bu bize ne anlatıyor? Muhtemelen Naci'nin beyninde...
Aha evet işte beklenen an geldi sayın seyirciler. Belki de bu toplantı odasında Dolapdere hocamızın bize son kez adrenal bez tümörü olabilir hocam diyeceği an geldi çattı. Evet mikrofonu Dolapdere hocamıza bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi tümör aşırı derecede adrenalin üretir. Bu da öfkeye ve baş ağrısına sebep olur.
Kişilik bozukluğu peki?
Çocukta ben kişilik bozukluğu olduğunu düşünmüyorum. Çocuk ergen.
Değil mi? Ergenler öyle ileri geri konuşurlar zaten. Ağızlarına ne gelirse söylerler. Hiç ağızlarından düzgün, uygun bir şey çıkmaz. Peki bu arkadaşın ağzından hiç düzgün bir şey çıkmış mı? Evet, bu da bizi küme tipi baş ağrısına getiriyor.
Peki, küme tipi baş ağrısı. İsterseniz sevgili öğrenciler küme tipi baş ağrısını şöyle kısaca bir hatırlayalım. Neydi küme tipi baş ağrısı? Yılın belli dönemlerinde ortaya çıkan, hastaya neredeyse başını duvarlara vurdurtacak kadar yoğun ağrılar yaşatan baş ağrısına biz ne diyoruz? Küme tipi baş ağrısı diyoruz. Yılın geri kalan döneminde hastalarımız sevdikleriyle mutlu mesut yaşantılarına devam edebilirler. Peki bu küme tipi baş ağrısına ne neden olabilir?
Öğrencilere verdiğiniz bilgi için çok teşekkürler. Yepyeni bilgiler için. Küme tipi baş ağrısında gözlerde şişlik ve kızarıklık olur.
Acilde ibuprofen vermişler. Baş ağrısını geçirmez ama kızarıklık ve şişliği giderebilir. Öyle değil mi? En iyi ihtimal vasküler bir problem olabilir.
Küme tipi baş ağrısının standart tedavi yöntemi oksijen ve kortizondur. Bunu da zaten acilde vermişler çocuğa. Ağrıları ama hala geçmemiş. Bu da demek oluyor ki
Hı hı.
küme tipi baş ağrısı değil.
Evet, standart tedavi. Neden standart tedaviye standart tedavi deniyor? Çünkü bazen standart dışı tedavilerde uygulayabiliyoruz, öyle değil mi? Kan sulandırıcılara başlayın. Ayrıca transkraniyal manyetik stimülasyon yapın ama şu çocuğun pırlanta zekasını lütfen Allah aşkına dokunmayın. Tamam mı? Zehir gibi çocuk maşallah.
Ne demezsiniz. Evet arkadaşlar. Bu velede benim yerime tedavi edecek olan varsa benden 100 kağıt çalışır. 150.
Çocuk hasta sadece.
Ha, iyi o zaman tamam sen tedavi et çocuğu.
O senin veledin.
200. Hatta bak bir hafta boyunca kahvaltı benden. Var mısın?
Kusura bakma.
Tamam ya ne istersen söyle kahretsin yapacağım söz. Anlaşabiliriz bence.
Tamam ben hallediyorum ama daha sonrasında bir iş görüşmem var. Gerisi sizde.
Referans mektubuna ihtiyacın olursa buradayım.
Sağ ol. Zeynep'in referansı yeterli olur herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.